Manisa Salihli Rehberlik ve Araştırma Merkezi Rehberlik Hizmetleri Bölümü Psikolojik Danışman Mustafa Yıldız. E-Rehberlik Modülü Kullanımı. Bu oturumda sizlere e-rehberlik modülünün kullanımını slide şeklinde anlatacağım. Birinci bölümde e-rehberlik sisteminin tanıtımı, e-rehberlik sisteminin kullanıcılarının yetki ve sorumlulukları, okul rehberlik ve psikolojik danışma programı hazırlama, haftalık program hazırlama, veri giriş ekranları, raporlama ekranı, okul müdürü işlemleri ekranı, öğrenci yönlendirme işlemleri ekranı, rehberlik ve araştırma merkezi görüntüleme işlemleri ekranı ve soru ve cevap olarak 10 bölümde size aktaracağım. E-rehberlik sisteminde hangi işlemler yapılır? Genel, yerel ve özel hedeflerin girişi. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programı hazırlanır. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programının sistem üzerinden RAM'a gönderimi sağlanır. Haftalık program hazırlanır. Bireysel ve grup çalışmalarının veri girişi yapılır. Sistemde arşivlenir. Gerektiğinde geçmişe yönelik çıktılar alınabilir. Görüşme formlarının çıktıları sistemden alınabilir. Yapılan çalışmalar raporlanır. RAM RPD Hizmetleri Bölümü yıllık çalışma planı hazırlanır. RAM RPD Hizmetleri Bölümü randevu kayıt işlemleri yapılabilir. Ayrıca psikolojik destek yönlendirme formuyla eğitsel değerlendirme isteği formu doldurulup sistem üzerinden RAM'a gönderilebilir. E-rehberlik sisteminin tanıtımında 3 ana başlık halinde inceliyoruz. MEB rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri sunum sisteminden yararlanıyoruz. E-rehberlik sisteminin kullanım kılavuzu var. Dijital ortamda bunu paylaşıyoruz. Kılavuzdaki sunum sistemi ve hizmet kategorilerini tanıyoruz. MEB rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri sunum sistemi nedir? Bunu slide sonunda sizinle nereden indirildiğini, güncel şeklinin nasıl alındığını paylaşarak takip edeceğiz. MEB rehberlik hizmetleri sunum sistemi. Önleyici ve gelişimsel hizmetler, iyileştirici hizmetler, destek hizmetleri. Yıllık plan içinde yaptığımız tüm çalışmalar bu üç alana girecek. Önleyici ve gelişimsel çalışmalarda örneğin sınıf rehberlik programları, bireyi tanıma teknikleri, bir anket uygulayacağız. Devamsızlık nedenleri anketi yapacağız mesela. Bu bireyi tanıma teknikleri çalışmaları önleyici ve gelişimsel hizmetlere kaydedeceğiz. Yıllık plana bunu koyacağız. Yaptığımızda da veri girişi olarak kaç öğrenciye bunu uyguladık, hangi tarihte uyguladık, o şekilde kaydedeceğiz.
Bilgi verme çalışmaları yine önleyici ve gelişimsel hizmetlere giriyor. Yöneltme ve izleme çalışmaları bu alanda. İyileştirici hizmetlerde ise bireysel psikolojik danışma, grup danışmaları, psikososyal müdahale hizmetleri, sevk ve yönlendirme hizmetleri iyileştirici hizmetlere giriyor. Destek hizmetlerinde ise müşavirlik yapıyoruz, program yönetimi, araştırma, proje çalışmaları, işbirliği kapsamında yaptığımız toplantılar, destek eğitim odası toplantıları olabilir. Yürütme komisyon toplantısı, RAM'lara katıldığımız sene başı toplantıları yine destek hizmetleri kapsamında yapılan işbirliği çalışmalarına girmekte. Mesleki gelişim alanı var bir de. Bu üç kapsamda tüm çalışmalarımızı planlamamız gerekiyor ve bu kapsamda da MEB'in rehberlik hizmetleri sunum sisteminden yararlanıyoruz. E-rehberlik sistemini kullanma kılavuzunu dijital olarak paylaşacağız. Bunun nereden indiğini slide sonunda sizinle paylaşıyorum. E-rehberlik kılavuzunun güncel olarak indirmemiz gerekiyor. Bunun da güncel mi değil mi olduğunu bilemediğimiz için son sürümünü ORGM MEB'ten slide sonunda göstereceğim gibi birlikte indiririz. Peki güncel kılavuzun sunum sistemi ne? Hizmet kategorileri neler? Bölüm 1'de genel açıklamalar var. Bölüm 2'de tanımlar var. Bölüm 3'te okul rehberlik ve psikolojik danışma programı hazırlama var. 4. bölümde ise veri giriş ekranları var. 5. bölümde raporlama ekranları, 6. bölümde öğrenci yönlendirme işlemleri ekranı mevcut. Bunların nasıl kullanıldığını güncel kılavuz 63 sayfa şeklinde baştan sona tabii okuyup vakıf olmamız çok daha iyi olur. Bize tanıtıyor. 7. bölümde yine il ilçe işlemleri ekranı var. 8. bölümde okul müdürünün işlemleri ekranı var. Görsel olarak kılavuza bunların hepsi basılmış durumda. Hangi aşamada hangi birim ne yapmalı? Bunları oraya bakarak kontrol edebiliriz. 9. bölümde RAM işlemi, RAM işlemleri var. 10. bölümde de e-rehberlik sisteminin kullanılmayacağı durumlar var. E-rehberlik sisteminin kullanıcıları, yetki ve sorumlulukları neler peki? Rehber öğretmenin kullanacağı ekranlar var. Okul müdürünün ekranı ayrı. Sınıf ve branş öğretmeni yani sınıf rehberlik öğretmeninin kullanacağı ekran yine farklı. RAM'ların kullandığı ekranlar farklı. İlçe, il ve bakanlık olarak sıralanıyor. Yan yana getirecek olursak rehber öğretmen, eğitim kurum müdürü, sınıf rehberlik öğretmeni, RAM'lar, ilçe, il ve bakanlık olarak gözlemliyoruz.
Rehber öğretmenin kullanacağı ekranda neler var peki? Okul rehberlik ve psikolojik danışma programını hazırlıyorlar. Haftalık programı hazırlama var. Bireysel ve grup çalışmalarının veri girişini yapma. Yapılan çalışmaları raporlayıp görüntüleme. Psikolojik destek yönlendirme formunun ilgili bölümlerini doldurma. Eğitsel değerlendirme istek formunun ilgili bölümlerini doldurma. Okul müdürü işlemleri ekranında neler var? Bildiğiniz gibi RİBA sonuçları ve okul risk haritası sonuçlarına göre okulumuzda iki tane özel hedef seçmemiz gerekiyor. Özel hedefleri bu anket sonuçlarına, okulumuzun ihtiyaçlarına göre belirledikten sonra özel hedef girişini sisteme kaydetmeyi okul müdürümüzün ekranından yapmamız gerekiyor. Okul rehberlik psikolojik danışma programını onaylayıp görüntüleyebiliyor okul müdürleri. Haftalık programımızı görüntülüyor. Psikolojik destek yönlendirme ile eğitsel değerlendirme istek formunun onaylamasını yapıyor. Böylelikle işte RAM'a veya ilgili kurumlara gönderilip sistemden çıktı alınması sağlanabiliyor. Okulda verilen rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin raporlarını görüntüleyebiliyor. Burada hangi öğrenciyle hangi içeriği görüştüğünüzden ziyade kaç öğrenciyle bireysel, kaç öğrenciyle grup danışması yaptığınızı sayısal istatistik olarak görme yetkisine sahip. Sınıf branş öğretmeni ekranımız var. Sınıf rehberlik öğretmenleri psikolojik destek yönlendirme formuyla eğitsel değerlendirme isteği formunun ilgili bölümlerini dolduruyor. Bu sayfalar onlara açık yani öncelikle. Rehberlik ve Araştırma Merkezi ekranı var. RAM'ları 3 bölümde incelemiş kılavuz. RAM müdürleri ekranı var öncelikle. Şimdi RAM müdürlerinin ekranında okul rehberlik ve psikolojik danışma programını görüntüleme, RPD hizmetleri bölümü yıllık çalışma planını görüntüleme, RPD hizmetleri bölümü randevu kayıt işlemlerini görüntüleme, yine RPD hizmetleri bölümü tarafından verilen rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin raporunu görüntüleme ekranı var. Ayrıca psikolojik destek yönlendirme formuyla eğitsel değerlendirme istek formunu görüntüleyebiliyor. Sınıf, şube, okul bazında yani sorumluluk bölgesindeki kurumların verilen rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleriyle özel, yerel ve genel hedeflere yönelik yapılan çalışmalarını raporlayıp görüntüleyebiliyor.
RAM'ların rehberlik hizmetleri bölümü, RAM'larda bu yıl uygulamaya başlanan e-rehberlik yıllık çalışma planını hazırlıyor. Bölümün randevularını kaydediyor. Bölüm tarafından verilen psikolojik danışma hizmetlerinin veri girişini yapıp raporlarını görüntülüyor. Yine sorumluluk bölgesinde yer alan okulların okul rehberlik ve psikolojik danışma programlarını görüntülüyor. Sınıf, şube, okul bazındaki yani sorumluluk alanında yer alan okul ve kurumların verilen rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin çalışmalarını, raporlarını görüntüleyebiliyor. Yine son olarak psikolojik destek yönlendirme formunu görüntüleyebiliyor. RAM'ların özel eğitim hizmetleri bölümü ise eğitsel değerlendirme isteği formunu görüntülüyor. Yani bir öğrenci yönlendirdiniz, okuldan RAM'a gelmesi gerekiyor. O çocuk hakkında okuldan eğitsel değerlendirme isteği formunu doldurmanız gerekiyor. Bu sistemden aktarıldığında eğitsel değerlendirme isteği formunu RAM'ların özel eğitim hizmetleri bölümü görüntülüyor. İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin ekranı var. Sınıf, şube, okul, ilçe bazında ve RAM'lar tarafından verilen rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleriyle yapılan çalışma ve raporları görüntülüyor. İller ise eğitim öğretim yılının başında yerel hedeflerin girişini sağlıyor. Sınıf, şube, okul, ilçe ve il bazında yani kendi ili içindeki RAM'lar, okullar, kurumlar dahil rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleriyle özel, yerel, genel hedeflere yönelik yaptıkları çalışma ve raporları görüntüleyebiliyor. Bakanlık da eğitim öğretim yılının başında genel hedef girişlerini yapıyor. Genel hedef girişlerini yaptıktan sonra onun yetkisi tüm okulları, tüm ilçeleri, tüm illeri kapsayacak şekilde okul, il, ilçe ve RAM'lar ülke bazında yapılan tüm çalışmaları ve raporları görüntüleyebiliyor. Kıyaslayacak olursak yan yana rehberlik öğretmeni, okul müdürü, kurum müdürü, RAM'lar, ilçe, il ve bakanlık olarak yetkileri, izleme yetkisi, verileri izleme yetkisinin arttığı görülüyor. Peki okul rehberlik ve psikolojik danışma programının hazırlama ekranını tanıtacağız. Şimdi yıllık rehberlik programı nasıl olmalı? Tüm öğrencileri kapsayan esnek bir yapıda olmalı, öğretmen ve velileri içine almalı. Onlara destek verebilmeli, gerektiğinde destek alabilmeli.
Öğrencilerin gelişim dönemine özgü, gelişim ihtiyaçlarını karşılayan bir plan yapmalıyız. Eğitim kurumundaki tüm personelin katılımıyla gerçekleşmeli. Okul ve çevresinin özelliklerine göre, işte bu yüzden ne diyoruz? RIBA sonuçları önemli. Rehberlik ihtiyaç analizleri yani. Okul risk haritamız önemli. Kendi bölgemize, kendi okulumuzun kendi istekleri, kendi ihtiyaçlarına yönelik bir plan yapmamız gerekiyor. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Programı hazırlama ekranının tanıtımı. İkinci oturumda bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Bu da bakanlığın sitesinde hazırlanmış videolar var. Onlara nereden ulaşacağız? Onu da ORGM Map'ten birlikte size göstereceğim nereden indirildiğini. Dördüncü bölüm haftalık program hazırlama ekranı tanıtımı. Bununla ilgili yine bakanlığımızın bir videosu var. Buna nereden ulaşacağımızı slide sonunda göstereceğim. Beşinci bölüm bizi yine çok ilgilendiren bir bölüm. Bireysel ve grup çalışmaları. Şimdi bireysel veri giriş ekranı var. Bununla ilgili de tanıtım videosu var. Yaptığımız çalışmaları, faaliyetleri birebir yapılan çalışmalarda bu bölüme kaydediyoruz. Grup etkinliği yaptıysak, birden fazla kişiye yönelik bir hizmet verdiysek de grup veri giriş ekranını kullanarak verilerimizi her zaman kaydediyoruz. Bir ya da iki iş günü içinde. Yine grup veri giriş ekranını tanıtıcı bir video var. Raporlama ekranının tanıtımı nasıl? 6. bölümümüz bu. Verileri raporlama. Okul olarak bir ay boyunca çalışma yaptık. İşte 1 Eylül'den 30 Eylül'e kadar. Bunların raporlamasını nasıl yapmalıyız? Ay sonunda işte A okulu aylık faaliyet raporu diye bir klasör açabiliriz dolabımıza. Buraya ne koyarız? Ay boyunca yaptığımız çalışmaları bireysel ve grup olarak kılavuz sayfa 36'da belirtildiği gibi çıktısını alırız. Aylık faaliyet raporu olarak oraya koyarız. Altına da bu faaliyetleri biz yaptıysak mührümüzü basarız. Resmi kayıt olarak yedekte durabilir. Veri raporlamada başka ne var? Rehberlik ve psikolojik danışma hizmeti türü var. Filtreler var. İşte cinsiyete göre rapor oluşturabiliyorum. Sınıf ve kademeye göre oluşturabiliyorum. Ya da sorun yaşayanların sınıf dağılımı mesela bu önemli olabilir. İşte ulaşım yoluyla gelen öğrencilerimiz olabilir. Bunları ayrı ayrı raporlamak için bu ekranı kullanabiliyorum. Kılavuz sayfa 37'de detayları belirtilmiş durumda. 6.2'de de hedef raporlama var. Hedef listesinde yer alan her bir hedefin okul, il tarafından seçilme sayısını, hedefi seçen okul, kurum ve il listesini gösteren ekran. Bizler RAM olarak kendi bölgemizdeki okullardan kaç tanesi hangi hedefi seçti veya motivasyon konulu özel hedefi kaç okul seçti? Bu sayısal istatistiklere ulaşabiliyoruz.
Okul müdürü işlemleri ekranı vardı biliyorsunuz. Yıllık rehberlik programını baştan sona yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Kurum müdürümüze onaylatacağız. O da inceleyebilir. MEBBİS'te yıllık rapor onaylama diye bölüm var kendi TC'sinden girdiğinde. Programımız bittiğinde yasal süre dahilinde kurum müdürümüze haber veriyoruz. Programımız bitti. Birlikte inceleyip onaylarsak iyi olur şeklinde. Haftalık programımızı görüntüleme var. Her hafta ne yapıyoruz? Kapalı saatlerimiz var biliyorsunuz. Maksimum 6 saat olacak şekilde. Haftalık planımıza pazartesi sabah veya cuma akşam gelecek haftanın planını kaydettik. O ay yapılacak çalışmalardan o hafta içinde yapacaklarımı seçiyorum. İşte 8 tane öğrenciye randevu vermişim gelecek hafta için. Onlar kayıtlı. Pazartesi sabahta ilk saati kapalı oturum yapıyorum bu planlamayı yapmak için. Pazartesi sabah geldim. İşte hangi günler boşluk var bunları doldurdum. Haftalık programımı doldurduktan sonra işte örnek veriyorum. Devamsızlık nedenleri anketi uygulayacağım. Bunun işte salı günü 9'lara uygulayacağım. Çarşamba günü 10'lara, perşembe günü 11'lere. Bu şekilde haftalık programa kaydedebiliyorum. Tabii altta o çalışmanın yer alması lazım ilgili haftada. Bunu yaptıktan sonra bu haftalık programımızı kurum müdürümüz görebiliyor zaten. Hani hangi saat işte ne yapıyor, devamsızlık nedenleri anketini hangi sınıfa ne zaman uyguluyor. Bunu gördüğü bir ekran. Eğitsel değerlendirme istek formunu onaylıyor. Okulda verilen rehberlik hizmetlerinin raporuna bakıyor. İşte grup çalışması bu ay 32 öğrenciye verilmiş. İşte 8 tane öğrenciyle bireysel çalışma yapılmış. O sayısal istatistikleri görüyor. Özel hedef girişini de eğitim öğretim yılının başında yapıyor. 8. bölüm öğrencileri yönlendirme işlemleri ekranı var. Burada sınıf şube rehber öğretmeni ile rehber öğretmen psikolojik danışman tarafından kullanılan ekran var. Bunu özet halinde iki bölüm. A'da sınıf rehber öğretmeninin öğrenci arama butonu var. Öğrenci ile ilgili daha önceden kaydedilen formlar burada bulunuyor. Yani eğitsel değerlendirme isteği formu doldurduk mesela öğrenci 9. sınıftayken. Öğrenci 10'a geçti. İşte tanılamada bir değişiklik oldu diyelim. Bunun eski formu hangi öğretmen işte A, B, C harflerini bilir, sesli harfleri bilir, matematikle ilgili bölümleri önceden doldurulmuş form orada kayıt altında duruyor. RAM ekranları, RAM'ların ekranı var. Bunu üçe ayırmıştı biliyorsunuz. RAM müdürleri, rehberlik hizmetleri, bir de ne var? Özel eğitim hizmetleri bölümümüz var.
E-rehberlik planı hazırlarken, veri girişi yaparken veya farklı konular da olabilir. Sorularınız için bizi aramaktan çekinmeyin. Şimdi slide sonunda ORGM MEB'i nasıl kullanacağımıza değinecektim. Ben şimdi oraya geçiyorum. ORGM yazdım Google'a. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Tuşladım. Bakın üstte soldan 3. sekme. Geldim. Ne var? Rehberlik psikolojik danışma programları var. E-rehberlik sistemi var. Bakın e-rehberlik modülü kullanma kılavuzu. Güncel hali her zaman buradan indirilebilir. Hani Google'a kılavuz diyerek yazarsanız geçen sene yayınlanan kılavuz da çıkabilir. Şu an bunu tuşluyorum bakın. Güncelleme varsa belli olacak. 2029. ay görünüyor. 63 sayfalık bir kılavuzumuz var. Merak ettiğiniz yer olursa yine buradan bakabilirsiniz. Kılavuza baştan sona hakim olmak, okumak çok yararlı olacaktır. Örnek veriyorum. Haftalık program nasıl hazırlanır? Tuşladım. Hemen geldi bakın sayfa. İşte şöyle bir ekran var. Resimlerini koymuşlar. Kapalı saati nasıl ekleriz? Bakın detaylı yazıyor. Ekledikten sonra nereye basacağız? Bunların hepsi yer alıyor. Şimdi ben kılavuzdan geri tuşluyorum. E-rehberlik tanıtımının videoları var. Şu an 4 tane çalışma var. Yıllık program nasıl hazırlanır? Haftalık program nasıl hazırlanır? Bireysel veri ve grup veri girişi. Diğer ekrana ait videolar çalışma aşamasındadır. Bu videolar 3'er 4'er dakikalık. Bunlardan da yararlanılabilir. Biz de ikinci oturum olarak uygulamalı şekilde yıllık plan nasıl hazırlanır? İkinci oturum olarak bunu paylaşacağız. Geri geliyorum. Bakıyorum şimdi. Bize en çok lazım olan neydi? MEB Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Sunum Sistemi. Planımızı buradan yararlanarak yapmalıyız. Çünkü rehberlik hizmetlerinin tüm kapsayıcı alanları bu ekranda mevcut. Hangi çalışma hangi alanda, ne zaman ne yapabilirim? Tüm konu başlıklarımız baştan sona burada var. Örneğin bakalım. Ekranı biraz daha büyüteyim.
Bireysel çalışmalarda ne var? Gelişimsel ve önleyici hizmetler diye ayırmış. Bireyi tanıma çalışmaları bakın. Öğrenci bilgi formu. İşte yeni kaydolan öğrencilerim var. Bu formun doldurulmasını istiyorum. Bakın resmi form burada. Bunların nereden indirileceğini de göstereyim. Sosyal duygusal gelişimde neler yapılabilir? İşte akademik gelişimde neler yapılabilir? Hangi çalışma nerede? Bu konu isimlerine bakmak plan hazırlarken bize kolaylık da sağlıyor. İşte örnek veriyorum, alan dal seçimi hangi alanda acaba? Gelişimsel önleyici, yöneltme ve izlemede diyebiliyorum buraya bakarak. Veya psikososyal müdahalede istismar ve ihmal ile ilgili istismarı önleyici bir çalışma yapacağım. Nereye girecek bu? Buna buradan bakabiliyorum. İşte bilgi verme çalışmaları, çocuk istismar ve ihmalini önleme veya sanal zorbalığı önleme ile ilgili çalışma yapabilirim mesela. Destek hizmetleri var bakın. Gelişimsel ve önleyici hizmetler, grup çalışmaları var. Müşavirlik hizmetleri, öğretmene yönelik ne yapılabilir, veliye yönelik neler yapılabilir, diğer kişilere yönelik. Yani diğer kişiler hizmetli personel olur, servis şoförleri olur, ne bileyim. Destek hizmetleri kapsamında neler yapılabilir? Bakın toplantılar bölümü var. İşbirliği toplantıları, BEP birimi, Değerler Eğitim Komisyon toplantısı, Destek Eğitim Odası toplantısı sene başında yapmamız gereken. RAM'lardaki sene başı toplantıya katılıyorsunuz. Bu. Bunları yıllık plana koyalım. Psikososyal destek hizmetleri toplantısı. Bu toplantıya hazırlık için bazı dokümanlar hazırlamanız gerekiyorsa bunun için kapalı saat belirleyebilirsiniz. Hizmet içi faaliyete katıldınız. Hem veri girişine bunu girebiliriz hem de yıllık plana koyabiliriz. Tarih önceden belliyse. Bu şekilde bunu detaylı incelememiz gerekiyor. Yine aynı ekrana geliyorum. Şimdi bakın. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinde kullanılan form ve ölçme araçları. Bakın bir ekran açıldı. Bunu büyütüyorum. Şimdi bakıyorum. Devamsızlık nedenleri anketi diye bahsetmiştik mesela. BKA2C. Bunu tuşluyorum bakın. Bilimsel geçerlilik güvenilirlik çalışması olan güncel devamsızlık nedenleri anketi hangisi? Burada önüme geliyor. İşte bunun yönergesi var. İlk yönergeyi okumakta fayda var. Kullanım amacı nedir? Kim uygular? Uygulama süresi, değerlendirme, puanlama var. Şimdi yüz yüze görüşmek mümkün değil. Google anketi kullanıp bu uygulamaları yine istiyorsanız yapabilirsiniz. Buradan da danışmanlık tedbir faaliyetinde veli davetiye mektubu var mesela. Tek tek tüm başlıklara bakmakta yarar var. Ben anket uygulamalarında burayı kullanıyorum. RİBA'lar var bakın. Direkt işte RİBA lise veli formu var. Direkt buradan iniyor güncel ve orijinal hali.
Çok yararlı bir site. Buradan yararlanarak yıl içinde yapacağımız çalışmaları planlayabiliriz. E-rehberlik tanıtım videosuna, sunumuna katılmış oldunuz. Katıldığınız için ben teşekkür ederim. Soru, görüş ve önerileriniz için her zaman cevaplamaya çalışırız. 236 712 51 92'den bize ulaşabilirsiniz.